Işığın hızı, vakumda saniyede yaklaşık iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki kilometredir. Bu hızla ışık, bir saniyede dünyanın çevresini yaklaşık yedi buçuk kez dolaşabilir. Ay'a ulaşması bir nokta yirmi sekiz saniye sürer. Güneşten bize gelen ışığın yolculuğu ise ortalama sekiz dakika yirmi saniyedir. Bu yüzden gökyüzünde gördüğümüz güneş aslında sekiz dakika önceki halidir. Mars ile haberleşmede gecikme kaçınılmazdır. Dünya ile Mars arasındaki uzaklığa bağlı olarak üç ile yirmi iki dakika arasında değişen bir tek yönlü sinyal süresi vardır. Işık ve radyo dalgaları aynı hızla gittiği için uzay araçlarını anlık olarak kumanda edemeyiz. Zihin haritası kurmak için basit dönüşümler kullanalım. Bir ışık saniyesi yaklaşık üç yüz bin kilometredir. Bir ışık dakikası, bu değerin altmış katı yani yaklaşık on sekiz milyon kilometre eder. Bir ışık saati ise yaklaşık bir virgül sıfır sekiz milyar kilometredir. Ve en önemlisi, ışık yılı bir zaman değil, mesafe birimidir. Işığın bir yılda kat ettiği yoldur. Örneğin, Andromeda gökadasından gelen ışık, bize ulaşmak için yaklaşık iki buçuk milyon yıl yol alır. Bu nedenle gece gökyüzüne baktığımızda, aslında geçmişi izleriz.